Ananı satayım. Hangi birinizden uğraşayım? Hı. Bak dur dur gelsin. Al. Şimdi benimle yarış mı yapacaksınız? Gelin oğlum. Sen. Tamam, bir şey olmaz. Ben seninle mi yarışayım? Gel. Gel. Ya bak. Ya sizle oynuyorum diye benim elim ayağım titriyor. Bak. Niye böyle? Bak. Yok, elim titriyor sizden oynuyorum diye. Ananı Green oyun. Pardon. Bak elim anam. Elim titriyor. Oradan ananı satayım. Oradan geçmezsin dedim ya. İşte. Bilemem. Anan hadi gel yarış. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sessiz bak piç. Tofaş var mı ki lan bu oyunda? Ya ağzın. Bak gözlerim kapalı bakacağım. Kornaya basıyorum ki. Lan git salak çık. Ananı satayım. Öleceğim senin ağzını. Ama bak yavaş çarpınca çarptı sayılıyor, hızlı çarpınca hiçbir şey yok. Pis. Amına üçünüz de. Ha. Şöyle girerler işte. Neresi tutmuyor lan? Önüne kıralım mı? Arabayı durdu. Bu oyunda tam durmuyor araba niyeyse. Baksanıza. Geriye de gidemiyor. Dümdüz gidiyor zaten. Arkamda acaba neler var? Vallahi yolda koptu kayışlar. Öngörülmüş bizim çocuklar. Bizim Tofaşlarda anam geziyormuş, anam ne alaka? Arabaya bir koydum, karşı araba Geçti. Niye kornaya basıyorsunuz ya? Sanki çarptık. Ba! Geçme geçme. <laughs> Çok komiksin kırmızı. <laughs> Götümü koydum, araba sola gitti. Bak. Ya yaptı. Arkadaşlar niyeyse benim ayağım titriyor sizden oynarken. Araba.
Ege bak, her yere tişört çıkartıp durma. Temiz tişörtleri bana tekrar yıkatma.
Arkadaşlar pardon anne. Hayır. Gel gel yarış gel. Arabam çekişten düşünce ve arabamı yaptırınca. Yan yanlara yapak işleri. Gün görülmüş bizim çocuklar. Say sizin gibi çocuğum. Arabam çekişten düşünce. Yani arabam bozulunca. Bak, arabam bozulunca. Ve arabam yapılınca. Önüne kalkıyor ama arabam. Bak bak bak. Lan daha az önce sağa geçtim. Niye yine? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Selasını okuyun arkadaşlar. Ben nereden sollayacağım? Sırf makas atmayayım diye oyun bana şerefsizlik yapıyor. Baba. Ya elim titriyor. Direksiyon bildirim. Ya niye siz sağa gidiyor hep? Ha. Nasıl? Oh, ucuz.
Hala Bursa yanıyor bir haftadır. Bir haftadır bir yer yanıyormuş ve onun haberi bana daha yeni geliyor. Bir haftadır Bursa yanıyormuş aslında. Otobana geç. Abi. Neyse canım, otobana geçmek istemiyorum. Model. Bak oyun niye o kadar kasıyor ki? Bu oyunun anasını avradını. Ben bu oyunu sileceğim ya. Yok vallahi ben bu oyunu sileceğim. Oyun niyeyse bebek geliyor bana.
Eğer bir Android telefonu varsa bu videoyu mutlaka izlemelisin.
Ya video video çekmiyorum ya.
Birazdan size göstereceğim uygulama telefonundaki birçok uygulamanın yerini tek başına doldurdu.
Bu ne ya?
İsmi ise Opera.
Drit.
Bu uygulama artık çok güncel. Kolaylıkla uyum sağlıyor.
Telefon kilitlendi, ağzına sıçayım.
Mesela aklınıza bir şey mi takıldı? Hemen Arya'yı açıyorsunuz ve aklınızdaki soruyu soruyorsunuz. Yine Arya'ya telefonunuz için bir
Görüşürüz. Abone olmayın. Ne yaparsanız yapın, bana ne?